Herkese Antalya Manavgat Side'den selamlar. Güzel bir gününden, güneşli bir gününden. Şimdi dükkana doğru gidiyorum. Oradaki kedilerde nasıl yolumu gözettiğini size göstermek istiyorum. Şu anda kapalıyız çünkü kapalı bir memleketteyiz. Oteller çoğu kapalı, yazlık, turistik bir bölge olduğu için ister istemez insanlar bayağı az olduğu için biz de şu anda kapalıyız. Ufak tefek bir tadilatlarımız var. Tabii ki kedilerimiz de dükkanda yaşamaya devam ediyorlar. Onu da size şimdi göstereceğim. Yolumuzu nasıl gözlüyor bunlar. Ayrıca büyük bir kedi ev yaptırıyorum dükkanın önünde. O da yarın gelecek. Bunu göstereceğim size tabii ki. Vitrin içinde de ufak bir değişiklik yapacağım. Şu anda Antalya, Manavgat, Kumköy'deyiz arkadaşlar. Turistik bölgesindeyiz. Kırmızı ışıkta durduk. Onun için durduk şu anda. Şimdi devam ediyoruz. Şurada köşe döndük anda zaten geliyoruz. Yetiştik sayılır. Geldik bakalım. Geldik bakalım. Burada sadece kedilere bakmadığımız için köpeklerimiz de var burada. Burada bir sokakta yatıyor zaten. Biraz ürkek bir köpek. Ama burada ne güzel güneşleniyorlar. Bakın arkadaşlar. Buna fazla yanaşmayayım. Kaçar bu. Ve burada ayrıyeten bir köpek daha var. Evet, kedim Liza duydu beni. Hemen geldi. Liza tamam geldim. Tamam. Tamam Liza. Geldim. Tamam Liza. Tamam şimdi geldim işte. Evet, diğerler de geldi. Görür görmez zaten. Akıllı kedilerimiz. Gelin bakalım gelin. Güneşleniyor muydunuz? Gel Liza gel. Evet, bizim dükkandaki kedilerimiz.
Şu anda orada Liza, Trump ve Pantao şu anda karşıladılar bizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, orada yatan köpekler için ayrı mamamız da var. Bakın. Burada da kedilere kuru mama, yaş mama sırayla geliyorlar gün boyu buraya. Akşamları bu kediler dükkanda kalıyorlar. Onun için bir tane büyük kedi tuvaletimiz de var. Bunu akşam dükkana yerleştiriyoruz. Bu kedi ev değişecek burada. Daha büyüğünü yaptırıyorum şu anda. Yarın gelecek buraya. Onu da size canlı yayın olarak göstereceğim zaten. Kediler, köpekler burada yaşıyorlar huzurlu bir şekilde. Zaten dükkanı da biliyorlar. Bakın hemen dükkana girdiler. Bu köşeye de ufak bir kedi yuva yapacağız. Yani bu aşağısı kapanıyor. Onun için orada aldık ürünleri. Frida, pis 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 pis. Gel. Frida arabanın sesi duydu da şimdi geliyor. Bakın arkadaşlar. Neredeydin Frida? Bu da benim kedi. Yeni mi uyandın sen? Nerede yatıyordun? Sen de mi güneşleniyordun? Bu da kedim Frida. Trump Paşa. Liza. Liza Trump Paşa'nın annesi aynı zamanda. Bu da bizim kedi Pantao. Ve tabii ki bunlar da şimdi bütün gün kuyumcu mağazada kaldılar için burayı daha fazla seviyorlar. Bakın arkadaşlar. Bunlar şimdi kuyumcu dükkanda kalmaya alışıklar. Kepengi açtık. Ve şimdi ben de ufak tefek işlerimi halledeceğim. Sizinle bu anı paylaşmak istedim. Zaten dün akşam da size evdeki kedileri göstermiştim.
Bu 4 kedi dükkanda yaşıyorlar. Ayrıyeten gün boyu buraya yaklaşık 20 kedi yemeğe geliyorlar. 6 tane köpek de geliyor yemeğe. Yani bu da besleme noktaların birisi sokak hayvanlar için. Tabii ki başka yerlerde de besliyoruz. Ama burada dükkanında huzurlu bir şekilde yaşadıkları kediler ve dükkan içinde yaşayan kedileri. Akşamüstü çoğu zaman artıyor kediler. Yani 4-5'e doğru burada daha fazla kedi geliyorlar. Yani yemeğe geliyorlar veya sabahları. Şimdi öğlen arası hayvanlar dinleniyorlar. Pek yemeğe çıkmıyorlar. Şimdilik bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.